Evet arkadaşlar, merhabalar. Şu anda Denizli'den İstanbul'a gidiyoruz. Neredeyiz? Çivril'in dağlarındayız yani. Denizli Çivril, hatta Çivril'i geçtim. Onun ilerisinde dağlardayız. Bu yol Uşak'a bağlanacak. Dağlardan giden bir yol. Özellikle istedim buradan gitmeyi. Yol güzel, virajlı. Ya düz yolda gidince uykum geliyor zaten. En azından uyku problemine de böyle bir çözüm bulmuş oldum. T R K beş yüz iki X ile beraber İstanbul yoluna tekrar düştük. Yaklaşık bir beş yüz on iki kilometre var İstanbul'a. Akşam dokuz buçuk gibi orada görünüyorum. Yani hafta sonu çok dolu dolu geçti. İstanbul'dan Konya, Konya'dan döndük Denizli. Denizli'ye giderken Eğirdir Gölü'nün oradan falan geçtim. Beyşehir Gölü'nün üst tarafından, Eğirdir'in alt tarafından geçtim. Güzel gerçekten. Şimdi de Uşak'a bağlanan bu yolda sizinle beraber seyahat etmekteyiz. Bu güzelliklerin sizin de e, bu güzellikleri görmeye hakkınız var diye düşündüğüm için kamerayı burada açtım. Gerçekten mükemmel görüntüler. Yani virajlı olması bir bilhassa beni çok cezbetti. Yani kamera çektiği ölçüde yer ne kadar var bilmiyorum. Size bunu yaşatacağım, bu görüntüleri. Gerçekten şu an çok keyifli gidiyor. Virajlara bakın, virajlar başladı burada. Çok güzeldi yani şu anki görüntümüz. En sevdiğim yol. Bu yol. <laughs> Böyle yolları severim. Evet, böyle köylerin içinden de geçiyoruz giderken. Gerçekten çok güzel. Ben hani Ege tarafını bu yüzden çok seviyorum. Bildiğin köylerin içinden. Bakın. Evlerin arasından şu görüntü <laughs> muhteşem görüntü. Yani kapak fotoğrafı dahi olabilir. Teyze az daha çarpıyorduk sana. Çok dar yollar tabii. Beni buraya gelir, girmeden önce uyardılar. Oranın köylerin içinden geçeceksin, yollar dar diye. Ama iyi ki de geçiyorum. Çok keyifli. Ya tam bir köy e, havası diyebilirim. Müthiş. Muhtemelen önümüzdekiler de öyle gidiyorlar aynen. Ama benim geçmem lazım. Bunlar gidemiyor. Ya görüyorsunuz köyün içinden gidiyor resmen yol ya. Çok güzel değil mi? Yani özellikle büyük şehirlerde yaşayanlar için özlem giderici bir video olacağından eminim. Tezek kokusunu da size aktarmak isterdim ama <laughs> maalesef öyle bir teknolojimiz yok. Gerçekten full tezek kokuyor çünkü hayvancılık yapıyorlar ve güzel bir köy ama yani dağların tepesinde Ya şu an e, Denizli'den tahminim bir bin metre falan yukarıdayız gibime geliyor. Denizli bayağı aşağıda ve çok sıcaktı. Dün akşam zor uyuduk sıcaktan. Buralar serin, üşütmüyor. Yaz serinliği ve şu doğaya bakın. Doğanın içinde köyler. T R K beş yüz iki X'te zorlu virajlı yollarda yine beraberiz. dört bin elli üç kilometre oldu şu an T R K beş yüz iki X'te. İstanbul'a döndüğümde beş bin bakımı gelmiş olacak ve beş bin bakıma gireceğiz beraber. Yani şu an gerçekten keyifli gidiyor. Ya freni basıyorsun da arkanda ben varım yani, ne yapıyorsun ki? Ya işte böyle uğraşıyoruz. Bakın şu köyler ne güzel. Neyse şimdi T R K beş yüz iki X'te yine yolumuzdayız. Arkadaşlar. Umarım sağ salim gideceğiz İstanbul'a. Böyle dengesizlere rastlamazsak. Doğamız mükemmel. Gerçekten çok keyifli. Evet yani e, görüyorsunuz doğa tamamen kendini bize sunuyor burada. Çok güzel bir sürüş yapıyoruz. Yani çok keyifli.
Şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Manzara gerçekten müthiş. Manzara süper. Yani bu yol gerçekten güzel. Az önce köylerden geçerken de daha güzeldi zaten. Gerçekten şaşkınım şu an bu kadar güzel bir ortamda bulunduğuma. Böyle vadilere iniyor ya bu yollar. Şu vadileri yukarıdan görüyorsunuz ya böyle. Ya bu çok güzel bir görüntü. Ben çok seviyorum böyle görüntüleri. Ege bölgesinde oldukça fazla. Yani şu vadide ağaçların görüntüsü, ne bileyim tepeden bakış. T R K beş yüz iki X'te vadileri ve ovaları fethediyoruz. Evet, burada inek çıkabilir uyarısı var mesela. T R K beş yüz iki X'in frenlerini denedik arkadaşlar. Yani e, olumsuz bir şeyleri olumluya çevirmeye çalışalım biz yine. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Fren testi gibi. Hiç öyle bir beklentim yoktu orada ama ya gerçekten ani olan bir şeyde. Fren testi başarıyla. Ben sadece orada ön freni kullandım. Gerçekten T R K beş yüz iki X'in frenleri işini çok iyi yapıyor. Gerçekten bu anlamda T R K beş yüz iki X'in frenleri güven veriyor diyebilirim. Bir köyden daha geçiyoruz şu anda gördüğünüz üzere. Çekim yapmaya devam ediyoruz. Gerçekten köyler çok güzel.
Bak hayırla gidiniz diyor. Ne güzel yazmışlar köye. Çok güzel. Şuraya bakın. Kavak ağaçları bunlar. Mısır tarlaları büyüyor mısırlar. Yani <clears throat> diyorlar ya motorda ana yollardan değil de ara yollardan gidin, kaybolun. Hakikaten çok doğru. Ana yoldan gitsem şerit şerit şerit, gözüm şerit görecek. Bakın burada bir sürü doğa güzellikleri. İşte ileride de ana yol görüyorsunuz dizilmiş üst üste. Köyün içinden gitmesi bu yolun çok çok ama çok güzel. Ben acayip keyif aldım şu an buradan. Şu an Uşak'a doğru gidiyoruz buradan yanılmıyorsam. Öksüz köyündeyiz galiba. Öksüz. <laughs> Çok güzel. T R K beş yüz iki X'te keşiflere devam. Yani e, burada çok köy olduğu söylendi bana peş peşe. Köyün içinden geçiyor yol dendi. Dikkat et dediler. Hakikaten resmen bir Anadolu ya. Yani çok güzel. Her yerde bakın saman yüklü şeyler, traktörler. Bayağı güzel bir ambiyans var burada.
Bakalım başka köye geçeceğiz mi? Buradan göreceğiz. Ama bayağı bir köy göreceğiz gibime geliyor. Oo. İşte kaybolmak dediğin böyle bir şey. Al sana kaybolmak işte. Yola bak. Sizin için girmediğim yer kalmadı. Bakın işte. T R K beş yüz iki X'i her ortamda deniyoruz. Asfaltta, tozlu yollarda. Özellikle amortisörleri sizi gerçekten memnun edecek T R K beş yüz iki X'in. Çünkü burada amortisörler çok iyi iş yapıyor. Bu nasıl bir tarım aleti ya? Yola sığmıyor. Değişik bir tarım aletiydi. Evet, gitmeye devam ediyoruz. Acaba nereye gidiyoruz? Çok merak ediyorum. Vay, demir yolu. En sevdiğim. Ben yine bakayım şöyle kontrol edeyim de ne olur ne olmaz tren miren ezer bizi burada. Vay, demir yolunu gördünüz değil mi? Çok güzel görüntüsü. Tamam, demir yolundan da geçtiğimize göre artık bize nazar değmez. Her yerden, köprüden, sudan, her yerden geçtik. Şunu kapatalım. Arkadaşlar yani motor gerçekten anlık bir şey ve hataya yer yok. Yani vereceğiniz karar hayatınızı etkileyebilir anlık olarak. İşte bu motor işi biraz tecrübe diyorlar ya, hakikaten tecrübe çok önemli. Tecrübe de nasıl olacak? Bu şekilde yollarda yol yaparak tecrübe kazanacaksınız. Başka bir yolu yok bu işin. Gerçi ne kadar tecrübe kazanırsan kazan. Yani her türlü ol... Aa, şuraya bakın, ağaçlara bakın. Çok güzel değil mi? Bence çok güzel.